Tuğba'nın Pasta Evi'ne hoş geldiniz. Bugün güzel bir çıtır çıtır bir börek yapacağız. Çok güzel bir börek. Malzeme listemiz: bir kase dolusu peynirimiz var. Bir su bardağından bir parmak eksik un, bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, 4 yemek kaşığı sirke, çörek otu, susam ve yarım paket kabartma tozumuz var. 5-6 tane yufkamız var. 4'ünü kullanacağız. 4 tanesini kullanacağız. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi malzemelerimizi, önce unumuzu ekliyorum. Sıvı yağımızı ekliyorum. 4 yemek kaşığı sirkemizi ekliyorum. Sirkeyi kendim evde yaptım. Elma olabilir, üzüm sirkesi olabilir, hiç fark etmez. Ve yarım pakette kabartma tozunu ilave edip karıştıralım. O kadar güzel oluyor ki çıtır çıtır böyle ağzında dağılıyor. Ve sosumuz hazır. Şimdi yapımına geçelim. Şimdi bir kat yufkayı serdim. Sosumuzu güzelce şöyle bir yayalım. Bunun üzerine bir kat daha yufka koyacağım. Fırça yardımıyla. Ama yalnız bu arada yufkalar istediğim gibi değilmiş. Yapacak bir şey yok. Evet, böyle güzel her tarafına yayalım. Malzeme listesini linke ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle bir kaşık daha koyayım. Biraz daha koyalım. Evet. Evet. Şimdi öbür yufkamızı da üzerine ekleyeceğim. Dediğim gibi yufkalar istediğim gibi olmadı. Yapacak bir şey yok dediğim gibi. Artık tekrar sostan döküyoruz. Yufkalarımızı dilimledim ben. Keserek. Şimdi peynirlerini bu kenar kısmına koyacağım. Çok pratik, çok kolay.
Evet. Peynirlerimizi koyalım. Evet. Biraz. Şimdi yufkalarımızın uçlarını kıvırıp sarıyoruz. Sıkı sarmamak şartıyla şöyle güzel gevşek bir şekilde yufkalarımızı sarıyoruz. Evet. Öbürünü devam edeyim. Sarmaya başlayayım. Şöyle bu böreği yaptıktan sonra şöyle bir saat kadar dinlendirirseniz böreğiniz daha da güzel olacak. Ve ben de öyle yapacağım. Bir saat sonra pişireceğim. Şimdi hazırlayalım. Bir saat sonra da pişirelim. Evet. Böreklerimiz sarıyoruz. Evet. İkinci yufkamızı da hazırlıyorum. Şimdi yumurta sarısını üzerine süreceğiz. Sürelim güzelce şöyle her tarafına yedirelim.
Evet. Şimdi üzerlerine çörek otu koyacağız. Koyalım. Ama benim kızım çörek otunu sevmediği için birazını susamlı, birazını çörek otu koymak istiyorum. İsterseniz haşhaş da koyabilirsiniz. O da çok güzel olur. Ama dediğim gibi tercih meselesi. İstediğinizi koyabilirsiniz. Benim kızım çörek otunu sevemedi bir türlü. Evet. Aynen. Böyle yapalım. Burada. Evet. Şimdi böreklerimiz fırına gitmeye hazır. Biraz dinlendirdikten sonra fırına koyacağız. Hadi bakalım.